Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıyamet günü kula verilen nimetlerden sorulmasıyla alakalı gelen rivayetler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evvelu ma yuqalu lil abdi yevmel kıyameti elem usahhih cismek ve urviyeke minel ma'il baridi. Kıyamet günü kula ilk sorgu ben bedenine sağlık vermedim mi, seni soğuk suya kandırmadım mı olacak. Cabir radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Etânin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir ve Umar fet'amtuhum rutaben ve sqaytuhum ma'en. Fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hâzâ minen na'îmillezî tus'elûne anhu. Bana diyor Resulullah Aleyhisselam Ebu Bekir ve Ömer geldiler. Onlara yaş hurma ve su ikram ettim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu kıyamet günü sorguya çekileceğiniz nimetlerdendir. Ve fî lafzin inde Tirmizi min hadisi Ebi Hureyre'te hâzâ vellezî nefsî biyedih minen na'îmillezî tus'elûne anhu zillun barid ve rutabun tayyibun ve mâ'un barid. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki serinlik ve gölge, güzel hurma ve soğuk su, bu nimetlerden kıyamet günü sorguya çekileceksiniz. Bu İmam Tirmizi rahimullah'ın Ebu Hureyre'den, Ebu Hureyre'den rivayet etmiş olduğu lafız. Yine Cabir radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَيُلْقَيَنَّ أَحَدُكُمْ رَبَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَيَقُولُ لَهُ أَلَمْ أُسَخِّرْ لَكَ الْخَيْلَ وَالْإِبِلَ أَلَمْ أَلَمْ أَذَرَكَ تَرْأَسُ وَتَرْعَبْ وَتَرْبَعْ أَلَمْ أُزَوِّجْكَ فُلَانَةً خَطَبَهَا الْخُطَّابْ فَمَنَعْتُهُمْ وَزَوَّجْتُكَ. Efendimiz Aleyhisselam mutlaka sizden her biri Rabbi ile karşılaşır ve Allahu Teala ben atı, deveyi senin hizmetine vermedim mi? Ben seni reis, baş yapmadım mı? Seni rahat ettirip nimetlendirmedim mi? Seni falan kadınla evlendirmedim mi? Ve başkaları isteyecekti, ben engelleyip onu seninle evlendirmedim mi? Buyuracak.
Kulun ilk hesaba çekileceği amellerle alakalı gelen rivayetler, Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne evvele ma yuhasabu bihil abdu yevmel kıyameti salatuhu. Fe in vucidet tâmmeten kutibet tâmme ve in kâne intakasa minha şey'un kâle unzuru hel tecidûne hel tecidûne lehu min tatavvu'in yukemmelu lehu ma dayya'a min faridatin min tatavvu'ihi thumma sairul a'mali tecri ala hasabi zalik. Kıyamet günü kula sorulacak ilk şey namazdır. Namazı tamamsa tamam olarak yazılır. Eğer namazında eksiklik varsa Allahu Teala bakın bakalım nafile namazları var mı buyurur. Farz namazlarındaki eksiklikleri nafile namazları ile tamamlanır. Sonra diğer amelleri de aynı şekilde hesaplanır. Temim Eddari radıyallahu anhu Peygamber Efendimiz'den şunu aktarır, aleyhisselam şöyle buyurdu. Evvelu ma yuhasabu bihil abdu yevmel kıyameti salatuhu. Fe in ekmeleha kutibet lehu nafile. Fe in lem yekun ekmeleha kâle Allahu subhanehu li melaiketi unzuru hel tecidûne li abdi min tatavvu'in feekmilu biha men ma dayya'a min faridati min faridatihi thumma tu'khadhu'l a'malu ala hasabi zalik. Bir önceki hadise benziyor. Kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği şey farz namazıdır. Eğer farzını tam yapmış ise ona sevabı yazılır. Şayet farz namazlarını tam yapmamış ise Allahu Teala görevli meleklerine bakınız kulumun nafile namazları var mıdır? İhmal ettiği farzları nafile namazları ile tamamlayınız diyecektir. Sonra diğer amelleri de aynı yöntemle uygulamaya konulacak. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne evvele ma yuhasabu bihil abdu yevmel kıyameti min ameli salatuhu. Fe in salahat fekad eflaha ve encaha. Ve in fesedet fekad khâbe ve hasira. Fe in intakasa min faridatihi şey'un kâle Rabbu azze ve cel unzuru hel li abdi min tatavvu'in feyukemmelu biha men intakasa minel farida. Thumma yekunu sairu amelihi ala zâlike. Kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği şey farz namazıdır. Eğer farz, farz namazını tam yapmış ise kurtulmuş olur. Şayet farz namazlarını tam yapmamış ise zarar ve ziyan etmiştir. Eğer kulun farz namazından eksiği olursa Allahu Teala Görevli meleklerine bakınız kulumun nafile namazları var mıdır diyecektir. Sonra farz namazların eksikleri nafilelerden tamamlanacak. Sonra diğer ameller de aynı yöntemle uygulamaya konulacaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kulun ilk hesaba çekileceği kul hakları. Abdullah radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Evvelu ma yuqta beynen nasi yevmel kıyameti fi'd-dimâ. Kıyamet günü insanların arasında görülecek ilk dava kan davasıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birisi Allah ile kul arasındaki haklar, diğeri de kullar ile kullar arasındaki haklar. İlki Allah ile kul arasındaki hak namazdır. Kulların kullar arasındaki hak da kan davası olacak. Efendimiz Aleyhisselam hadislerinden böyle anlıyoruz. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.